Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman Yaşar. Bu videomuzda ekranda gördüğünüz sövelerden bakın 3 tane var. Şöyle hemen değiştirelim fotoğrafları. Birinci söve, ikinci detay diye böyle adlandırdım. Instagram sayfasından buldum bunları. Şöyle profillerini paylaşmışlar. Üçüncü profil de burada. Şimdi bunları SketchUp'ta modelleyelim ve hazır olan bir SketchUp dosyası var elimde. Şöyle burada ışıklandırması vesaire her şey hazır. Buraya atalım ve bakalım Enscape'te render'da nasıl görünecek. Şimdi ilk çizimimizi, profilimizi, AutoCAD dosyasını, fotoğrafını sürüklüyoruz arkadaşlar. AutoCAD'de modelleyip bakın herhangi bir ölçüye önemli değil. Sadece bırakın içerisine ve burada hemen modellemeye başlayın. Polyline komutuyla modelliyorum arkadaşlar. Bakın ne gördüysem onları çiziyorum burada. Buradan son çizgiyi gösteriyorum ve C Enter diyorum. Bakın profilimi bu şekilde oluşturdum. Şimdi içte kalan profili modelliyorum. Buraya kadar geldim. Aşağı düz gidiyorum şimdilik. Bakın şurayı gösterdim ve düz gidiyorum. Tekrardan devam ediyorum. Sona geldim. Yine düz gidiyorum. Ve burada bitirdim. Şu sanırım perde olması gerekiyor. Perdeyi bu şekilde göstermişler. Şimdi burada bir pah kırmışlar. Bakın şöyle. A'ya basalım. Arc çizelim. Bir yay çizelim. A Enter. F8 burada kapalı konumda. Ve sona tıkladım. Bakın yay bu şekilde oluştu. Şimdi trim komutunu kullanacağım arkadaşlar. TR Enter yapacağız burada. Bakın TR Enter dedim. Buradaki yayı seçtim. Sol tıklayarak. Sonra sağ tıklıyorum ve tekrardan sol tıklayarak bu parçayı buradan kestim. Trimledim yani orayı. Tekrar yay çiziyorum. A Enter diyorum. Serbest çiziyorum şu an. Ve sonra tıkladım. Tekrardan trim enter diyorum ve burayı trimledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki profilin aynısını oluşturdum. Şimdi diğer profilleri de AutoCAD içerisine sürüklüyorum arkadaşlar. Şöyle getirdim. Bakın yine aynı oranlarda bıraktım. Ve hemen serbest bir şekilde modellemeye devam ediyorum. Burada fark ettiğim şu var bakın. Dıştaki katman aslında binanın ana döşemesi olduğu görünüyor. Bakın burada da aynı şey var. Sadece buradaki süs yapılan kısım şuradaki küçük ovallikler. İsterseniz sadece bu kısmı da modelleyebilirsiniz yani. Onu anlatmak istedim. Burada hemen profille iç kısımlarını bakın şöyle dönmeye başladım. Şuradan ters bir modelleme yapalım. Şöyle gidelim. Burada bıraktım. Yine iç kısmını ben modelliyorum. Bu profili çıkarabilmek için iç kısmını ihtiyacım var. Buraya geldim ve C Enter dedim. Bakın şu kısmı modelledim. Şimdi sıra geldi buradaki ince detayları yapmaya.
A Enter diyorum. Buradan böyle bir ovallik varmış. İç kısmı trimliyorum. Tekrardan burada da bir ovallik var. Yine A Enter dedim. Bu kısmı da modelledim ve burayı da trimledim. Bakın şurada pürüzsüz bir geçiş oluştu. Bir tane de burada varmış. Bunun bu kısmın mirror olduğunu anlıyorum burada. Görüyorum zaten, belli oluyor aslında. Bakın gördüğünüz gibi. Karşıya mirrorlıyorum ve bunu da şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Bu kısımdan bir tane çizgi indirip filletledim ve bu kısmı da temizledim. Bakın profilimde böyle bu şekilde modellenmiş oldu. Bunu da dışarı çıkartalım. Buradaki kısım dediğimiz gibi yine binamızın ana işte buradaki döşemesi olduğu belli. İsterseniz bunu BO Enter yapalım. Ve buradaki parçayı da silebiliriz. Yani ben modellediğim zaman bu parçayı modelleyeceğim ve bu parçayı profile builder'da belki de yapacağım. O şekilde uzatacağım. Son resmimizi getiriyorum. İçeriye doğru sürükledim. Yine buradaki modellemem de gayet basit. Burada herhangi bir pah kırılan bir yüzey yok. Hemen ne yaptım? Rectangular sayesinde bakın arkadaşlar şöyle getirip hatta aslında bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani şöyle parça parça da modelleyebilirsiniz bakın. Ya da polyline'da da modelleyebilirsiniz. P ile enter yaptım. Gördüğüm bütün çizgileri şöyle çıkartıyorum. Burada yalnız üst kısmın eşit olması için bakın burayı gösteriyorum. Şöyle ve eşitlik durumuna geldiğinde tekrardan çizmeye devam ediyorum. Burada düz bir parça var. Buradan gelmiş. Şöyle de son olarak C'ye basıp çıkıyorum. Yine son profilimde hazırlandı. Hepsini aynı anda SketchUp'a import edeceğiz birazdan. File'dan import diyoruz arkadaşlar. DWG'yi içeriye import ediyoruz. DWG'miz geldi. Burada herhangi bir ölçek zaten demiştim az önce de. DWG'de de herhangi bir ölçek yapmadık. Burada da yapmadık. Bizim ihtiyacımız olmayan şeyleri silelim. Bunları patlatabiliriz. Explode yaptım. Bakın çizginin herhangi bir yerine dokundum ve direkt yüzeye çevirmiş oldum. Yine aynı şeyleri burada da yapıyorum. Yine burada da yapabiliriz. CTRL C yaptım ve hazırlamış olduğumuz daha önceden hazır olan bir modelin içerisine getirdim. Burada yapıştırıyorum. Bakın ölçek olmadığı için yine büyük çıktı tabii ki. Biz buradaki ölçeği göre ayarlayacağız. Bunu rotate yapıyorum.
Daha sonra oluşturduğumuz profili odanın içerisine alalım. Şöyle aşağı doğru çektim. Buradan tavana doğru yasladım arkadaşlar. Zaten boyutunu burada istediğim gibi ayarlayabilirim. Bu kısmı şöyle getirdim. Perdeye uygun bir şekilde push pull komutuyla uzattım ve mekanın arkasına doğru şöyle çekiştirdim. Buradan perde kısmını kurtarabiliriz. Bu şekilde tamamdır. Şimdi burada istediğiniz bir rengi atayabilirsiniz. Buradaki ışıklandırmayı da kullanabilirsiniz. Burada yapılmış olan bir ışıklandırma var. Mesela bunu burada kullanabiliriz. Şöyle bırakalım bir tane ışık. Diğerini de mesela buraya kullanabilirsiniz. Şimdi Enscape programına geçelim. Bakalım burada nasıl duruyor. Bakın Enscape'te yaptığımız model gayet de hoş duruyor. Şimdi yine aynı açıdayken şuradan bir fotoğraf açısı kaydedelim. Create new dedik. Tekrardan create dedim. Ve diğer hazırladığımız profilleri de burada kullanabiliriz. Bunu gizleyelim. Bunu da silelim. Bir tane ışığımız kalsın şurada. Şimdilik bunu CTRL-C yaptım. Buradaki sahnemize getirdim. Yine buradan rotate yapıyorum. Gruplandırdım. Oranını ayarladıktan sonra bu şekilde uzatabilirsiniz. Böyle de kalabilir aslında. Gayet hoş görünüyor. Bu şekilde tamamdır. Yine bunun rengini değiştirdim arkadaşlar. Buradaki ışık kaynağımı buradaki uygun bölmeye yerleştiriyorum. Enscape'e geçiyorum. Bakın gayet bu da güzel bir profil oldu. Bunları kendi mekanlarınızda da kendi odalarınızda da kullanabilirsiniz. Hatta profil builder'a tanıtarak mekanın dört tarafına da dönebilirsiniz ama tek tarafta gayet şık duruyor. Gayet modern görünüyor. Son profilimizi kullanalım. CTRL C yaptım. Bunu da tekrardan gizliyorum. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Gruplandırdım. Bunu bir miktar küçültüyorum. Herhangi bir dediğim gibi ölçeği yok. Yani siz kendiniz mekanınıza göre burada ayarlayabilirsiniz. Burada dik çevirmek için klavyeden sağ ok tuşunu bakın kullanıyorum. Buradan dik çevirdim. Profili götürüyorum mekanın içerisine. Şöyle bıraktım. Biraz büyük olmuş. Şöyle küçültelim. Bu şekilde grubun içerisine gelip profili arkaya doğru büyüttüm.
Buradaki yerini ayarlıyorum. Işık kaynağımı da buradan yine uygun yere getirdim. Aynı şeyleri Enscape'de yapmaya çalıştığı için o yüzden biraz böyle donuyor gibi görünüyor olabilir. Profilimi uygun yere getirdim. Şimdi burada Enscape'e geçiş yapalım. Bakın gördüğünüz gibi bu profilimizde gayet başarılı bir şekilde hem modelledik hem de ışıklandırmalarını yaptık. Buradaki örnek sahneyi ve arkadaşlar DWG'de modellediğimiz bu profilleri de sizler için paylaşıyorum. Açıklama kısmından indirmeyi unutmayın. Video faydalı olduysa beğenip yorum atmayı ve halen daha abone değilseniz de mutlaka abone olun. Yakında sürekli canlı yayınlarımız olacak. Onları kaçırmayın. Zili bildirimi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.